Kilim ne demek?
Bence kilim kiliseye benzeyen bir şey demek.
Kilim böyle hamurumsu, böyle böyle fışık fışık böyle oynayan böyle hamur böyle böyle ayır böyle dubulu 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 böyle.
Kestane. Kestane nedir, nasıl pişirilir?
Kestane.
Kestaneyi böyle bir yere koyarsınız, tavaya koyarsınız. Ondan sonra hop böyle sallaya sallaya pişer. Ondan sonra da yersiniz. Ve soymayı da unutmayın arkadaşlar. Ve kestane de sıcak bir şeydir. Ağzınız yanmasın.
Kestane böyle sıcak böyle incire benzeyen bir şeydir. Nasıl pişirilir böyle koyarsın böyle, hatta sokakta herkes görmüştür, sokakta böyle koyar. Füngür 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 böyle dans ede dans ede pişer. Ondan sonra böyle koyarlar böyle. Ondan sonra kestane kestane diye bağırırlar, böyle insanlar toplaşır böyle alırlar yerler.
Meyveleri yemeden önce neden yıkamalıyız?
Çünkü doğadan topluyoruz. Şimdi onları yıkamadan yersek %100 böyle mikroplu falan olduğu için böyle hastalanırız, öksürürüz, bir şeyler olur falan. %100 yıkamazsanız aynen dediklerim olur, yıkayın.
Bence meyveleri yıkamalıyız çünkü bazı meyveler yerde yetiştiği için bazı meyveler ağaçta belki o ağaca ilaç sıkılmış olabilir veya da toprakta yetişenler için de toprak gelmiş olabilir.
Kilim ne demek? Evet, daha ben kilimin ne olduğunu bilmiyorum. Bir de bu soruyu sormuşlar.
Bence kilim kiliseye benzeyen bir şey demek.
Kilim böyle hamurumsu, böyle böyle fışık fışık böyle oynayan böyle hamur böyle böyle ayır böyle dubulu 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 böyle sık böyle ondan sonra böyle havaya hop hop diye tut böyle. Hani omleti böyle bazen çizgi filmlerde yaparlar. Gerçek hayatta yapan var mıdır bilmiyorum. Benim dedem yapıyor.
Var.
Böyle fırlatıyor böyle omlet havada böyle dönüyor düşüyor. Ama bazen tavana yapışıyor ama öyle bir şey.
Sonradan düşüyor aşçıların kafasına.
Ya, bence bu da yapışır.
Buldum. Hamurla yapılan bir şey. Kümes ne demek?
Kümes ne demek şimdi?
Kümes ne demek?
Kümeslere böyle taze taze böyle şey böyle bakan tavukları koyarız. Tavuklar böyle zor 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 böyle zorlar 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 böyle zorlar böyle fışık diye bir tane böyle vii diye böyle çıkar. Ondan sonra bir zaman sonra böyle böyle civcivler böyle artık sığamaz böyle dış dış diye böyle artık boks yapar gibi böyle vurur vurur çatlar. Ondan sonra çıkar böyle annesinin dibinde dolaşır.
Civcivlerin, tavukların çok girdiği bir yer, bir evleri sayılır. Böyle bazen tavşanlar için de kümes olabilir. Böyle iki katlı kümesler de olabilir. Bence Böyle kümes demek bu yani.
Şimdi bu her evde vazgeçilmez bir şeydir. Bekçi ne demek?
Bekçi.
Dın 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 haberlere çıktı.
Bekçi bazı güvenli olmayan evlerde kalan akşam köpekler de olabilir. Lerlerin evinde bekçi de yok, güvenlik de yok ama kamera olduğu için mesela bekçi yok ama bahçeli evlerde bekçi olabilir. İsterseniz bekçi alabilirsiniz. Bakkal.
Bakkal ne demek?
He, bakkal.
Bakkal ne demek? Bakkal. Şimdi bakkal böyle Lay's satılır. Lay's böyle Coca-Cola satılır. Ice tea satılır. Fanta, Sprite.
Sakız satılır.
Sakız satılır. İyi söyle.
Bubblegum satılır.
Doğru dedi.
Su satılır.
Su satılır ondan sonra.
Peynir satılır, süt satılır.
Süt satılır ama peynir satılmaz.
Peynir satılır.
Çubuk kraker satılır. Böyle.
O bazen böyle
Uludağ frigo satılır. Manav ne demek? Evet. Manav.
manav.
Evet sen başla.
Manav demek böyle bazı anneler teyzelerinin gittiği böyle küçük bir yer, küçük bir yer, o kadar da küçük değil ama birazcık küçük bir yer, böyle meyveler satılır, içecekler satılır, bazen kıyafetler de satılabiliyor. Böyle çocuklar için bazen böyle teyzeler bebekler veriyor, kıyafetler veriyor. Bu kadar. Ben bildiklerim bu kadar.
Ha, efendim ben sizden bir tane elma alayım.
Özellikle yaşlı teyzeler.
Bir tane karpuz, bir tane portakal, bir tane mandalina. Böyle işte meyve alırız, sebze alırız, onu alırız, bunu alırız, bir şeyler alırız yani.
Süpermarket ile bakkal arasında ne fark var?
Ne fark var? Söylüyorum. Süpermarket daha büyüktür, bakkal daha küçüktür.
Ben de onu. Ve bakkalda süpermarkette satılanlar yoktur.
Like bu.
Like butonuna basmayı ve subscribe etmeyi unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler. Bay bay. Patates kızartması nasıl yapılır?
Böyle patatesi böyle fırına koyarsın. Bir haşlanır böyle cosur cosur diye sesler gelir böyle. Fışkıdı fışkıdı diye sesler gelir.